Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber 10 numara 5 yıldız bir limit sorusu çözeceğiz. Limit sorumuz Karekök yayınlarının 15'li AYT matematik denemesinden. Soruyu muhakkak durdurup siz çözmeye çalışın. Gerçekten bence benim nacizane fikrim çok hoş bir soru. Hemen soru çözümüne geçelim. Soruda diyor ki yukarıdaki şekilde yarıçapı R olan A merkezi bir çember ile B ve C noktalarındaki teğetleri verilmiştir. OC 16 birim zaten yazmış. Limit R yani yarıçap sıfıra giderken OB artı OE uzunluğunun 40 olduğunu bize vermiş. Buna göre R kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi o sorudan bağımsız bir örnek üzerinde R'nin yani yarıçapın sıfıra gittiğini anlatmak istiyorum. Şimdi benim elimde bir çember olsun. Burası O merkezi bir yarı çember. Ama çember. Burası da yarıçap olsun. Ben burada yarıçap değerine kafamdan atıyorum. Mesela 10 demek istiyorum. Şimdi benim amacım ne? R'nin sıfıra yaklaştırmak, tamam mı? O zaman R gittikçe küçülecek. R küçülüyorsa çember de küçülecek. O zaman burada R eşittir 5 olsun. Ben burada gittikçe sıfıra yaklaştırmaya çalışıyorum, tamam mı? Sonrasında yarıçap iyice küçüldü. Burada R eşittir 3 olsun. Şöyle yapalım. Gittik gittik gidiyorum, iyice küçültüyorum. Sonra minicik bir tane çember daha oldu. Burada da R eşittir 1 olsun. Benim amacım neydi? R'yi sıfıra yaklaştırmaktı. Gittim gittim gittim. Öyle bir an geldi ki merkez ile teğet üst üste bindi. Tekrar ediyorum. Merkez ile teğet üst üste bindi. O zaman R eşittir 0 oldu. Burası umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi bunu anlattıktan sonra soruda kullanabilmek için devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız neydi? Gördüğünüz gibi R'yi sıfıra yani yarıçapı sıfıra göndermekti. Ben şuranın R değeri olduğunu biliyorum. Şurası dik. Burası R değeri. Pekala öyle bir an gelsin ki ben R'yi küçültmek istiyorum. R küçüldüğü zaman böyle bir çember, merkezim aynı hala. O ne olacak? Teğetler çizdiğim zaman bu şekilde değil mi? Burada R değerim küçüldü. Aynı şekilde bir tane daha çizelim. Gittikçe küçülüyoruz. Yani mükemmel çizdim ya. Ne olacak? Teğetler aynı şekilde devam ediyor. Ve öyle bir an gelsin ki, mesela bakın öyle bir an gelsin ki buradaki sarıyla yani şöyle değerlendirecek olursak R değerim ile merkezim aynı noktaya gelsin. O zaman ne olacak? Bütün teğetler ve çizilen doğrular üst üste gelir, gelir, <laughs> gelir. Üst üste gelir ve üst üste geçer. O zaman R eşittir 0 değeri için ne olur? Şurayı temizleyeyim. Az önceki dediklerime hitaben R eşittir 0 değerim bana şu uzunlukların eşit olduğunu verecektir. Hangi uzunlukların? OA eşittir OE. Bunu zaten soracaksınız hocam nasıl falan diye, onu da açıklayacağım. Sonrasında ise OB eşittir OC'ye. Ne zaman? R eşittir 0 iken. Bunu unutmayın. Bize OB artı OE'nin 40 olduğunu vermiş. Ben bunların hepsine eşit diyebiliyorsam bunlara aynı değerleri verebilirim. Yani 20'ye 20 diyebiliriz. Burası zaten anlaşılır olmuştur. Pekala. Hocam OE daha uzun, OE daha uzun OA'dan ama nasıl? Siz nasıl eşitlediniz? R eşittir 0 iken ne yaptık? Şu arkadaşlar şurası R değeriydi değil mi? Bizim amacımız neydi? R'yi sıfıra yaklaştırmaktı. R küçüldükçe buradaki AE uzunluğu da gittikçe küçülecek. Yani öyle bir nokta gelecek ki burada ikisi de birbirine eşit olacak. Şimdi ben OB'nin ve OE'nin 20 birim olduğunu biliyorum. Peki OE 20 birimse OA da 20 birim olur değil mi arkadaşlar? O zaman ben buraya 20 birim diyebilirim. Peki zaten ben buradan yarıçapı çektiğim zaman burası dik olacağı için buraya R diyecek olursam, burada bir Pisagor yapacak olursak tabii ki de R değerim benim ne gelecek? 12 gelir. R eşittir 12, yani cevabımız B seçeneği. Umarım anlaşılır olmuştur. Dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi geceler dilerim.